Ver abi bana kalsın.
Buyurmaktadır. O yüzden değerli cemaatimiz, yarın öbür gün hepimizin kapısını çalacak bu gerçek kaçınılmaz ölüm. Özetle yapmamız gereken şey, merhum hocamızın arkasında kendisine dua ve hayır hasanatlarını yapmak. Kendimiz için de olsun biraz ölümü, kabri, sıratı düşünerek eksiklerimizde bizler gözden geçirmemiz gerekiyor. Merhumun kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan da muhafaza eylesin. Çıkmış sabrı cemiler ihsan eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Rabbim helalinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin. Tekrar hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Rabbimizin ruhu için ve özellikle de merhum Mahir hocamızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Bu olay adi bir cinayettir. Okulla, eğitimle alakası yoktur. Zaten burası bir Anadolu Lisesi'dir.
Hasta olur anlarsın. Hazırlık yaparsın. Psikolojik olarak hazırlanabilirsin. İçeride diyorum ben bu cemaat bunun acısını nasıl paylaşabilirim? Nasıl tefekkür, ne söyleyebilirim? Çünkü küllü nefsin zayikatül mevt sümme ileyna turcaun ayetini hepiniz. Ama hepiniz bana döndüreceksiniz. Ayet-i celilesini okuyoruz ama kalpler titriyor mu? Yok. Bir daha helal ediyor musunuz? Bir daha helal ediyor musunuz? Ben de anlam vekaleten merhumun haklarını Rabbim sual melekleri tümünüz kapısında cevap verebilir. Sağ taraftan pencere açık. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Lillahi Teala Fatiha.
Orada üstünden geçelim.
Çok kaldırma, kaldırma.